Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba. Ben Melis, hepiniz YouTube kanalıma ve yepyeni bir videoma da hoş geldiniz efendim. Bugünkü içeriğimiz bol bol cilt bakım ve kozmetik üzerine alışveriş ve aynı zamanda markalardan gelenler. Markalardan da çok güzel şeyler geldi. Kendim de çok çok güzel şeyler aldım. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Kanala abone olduğunuzu düşünüyorum ve haydi o zaman hızlıca videoya geçelim. İlk olarak şöyle yanımda kutular var. Bunlardan başlayayım. Bazılarını açtım, bazılarını kullanmaya başladım. Eğer ki Instagram'dan takip ediyorsanız orada çok aktifim. Orada çok net bir şekilde gösteriyorum. Mesela ilk ürünümüz Origins markasının bu kil maskesi. Elimdeki kil maskeleri bitmişti. Ben normalde Yves Rocher'in kil maskesini kullanıyordum. Ama insanlar bu maskeyi çok çok beğeniyorlardı. Ben de bir şans vermek istedim. O nedenle böyle mini boyunu tercih ettim. Bu otuz milimlik bir ambalajlamayla geliyor. Bir kere kullandım. Çok güzel. Cildinizi derinlemesine temizliyor ve irite etmiyor. Hani böyle agresif kil maskelerinden değil. Benim cildimin üzerinde böyle bir ekstra hassasiyet, kızarıklık vesaire oluşturmadı. Çok çok beğendim. Şu anda indirim de var. Zannediyorum ki aşağı linkini eklerim muhtemelen. Oradan da bakabilirsiniz. Görkito'da Sevgililer Günü'ne özel çok güzel bir indirim vardı ve ben de gittim kendime yeni bir sünger aldım. Ben bunu aldım. Sonrasında e, Sevgililer Günü özel konseptli kutusu <laughs> çıktı. Onu alamamış oldum ama neyse ki süngerimi yeniledim. Bayağı uygun fiyata geldi. Yani herhalde yüzde elliye yakın indirim vardı. Görkito'nun makyaj süngeri benim favori makyaj süngerlerimden. Bence fiyat performans olarak çok çok başarılı. Ve Görkito'dan bir ürün daha aldım. Bu Remove It All makyaj temizleme pamuklarından aldım. Hatta onu bir tane story'imde bile paylaşmıştım. Reels'ında da kullanmış olabilirim. Makyajınızı çok güzel temizleyen pamuklar. Ee, artık böyle sürekli pamuk almaktan sıkıldım ve pamuk almayı unuttuğumda makyajımı temizleyemiyorum. Bu nedenle elimin altında böyle bir ürün olsun istedim. Bir tane de bu Remove It All'un makyaj temizleme balmından tester göndermişler. Ben de zaten onun normal büyük boyu var. Benim çok sevdiğim bir makyaj temizleme balmı. Gerçekten cildinizdeki makyajı söküp atıyor. Bayağı başarılı. İlk kutumuz bu şekildeydi. Gelelim ikinci kutumuza. Bu bir P R gönderisi. Ama içindeki ürünlere aşık oldum. Hemen karıştıralım. Şöyle dört tane ürünümüz çıkıyor. İlk olarak E, Bellflower markasının bir kremini göndermişler. Bu böyle e, içerisinde hem arbutin bulunuyor hem niasinamid bulunuyor. E, bu sayede cildinizin hem sebum dengelenmesine yardımcı oluyor. Yani lekelerle savaşmaya yardımcı oluyor. Hem de cildinizi çok güzel nemlendiriyor ve kırışıklıklar üzerinde de etkili bir formülasyon. Ben bunu kullandım. Bayağı da beğendim açıkçası. Benim gibi karma ciltlerin bile sevebileceği cildi yağlandırmadan ama güzel bir şekilde neme doyuran harika bir krem. E, bu markayla tanıştığıma bayağı sevindim. Böyle rengi de çok güzel, lavanta rengi gibi. Çok tatlı bir mor tonu.
Yani çok çok sevdim. Bunu herhalde bir, bir hafta on gündür kullanıyorum. Artık böyle fikirlerim oluşmaya başladı. Ben de sivilce yapmadı. Tabii ki herkeste farklı bir etkisi vardır ama benim sevdiğim yeni bir Kore markası olmuş oldu. Sağ olsun marka bana aynı ürünün bir de serumunu göndermiş. Gene aynı içeriklere sahip. E, Alfa Arbutin niasinamid var içeriğinde. Kırışıklıklar üzerine de etkili bir formülasyon zaten az önce de söylemiştim. Bu da böyle mor renkte bir serum. Bunu da bayağı kullandım. Zaten görebiliyorsunuz. Bunu da çok sevdim. E, genelde bunu gece rutinimde kullandım ama bazı sabahlar hani cildim böyle yorgun durduğunda gündüzleri de ekledim. Çok başarılı. Makyaj altında da gayet güzel oluyor. E, çoğu niasinamid serumu böyle makyaj altında soyulma yapar. Bu yapmadı. Ama gece kullandığımda da çok çok memnun kaldım. Ben mesela bu serumu e, retinolle de birlikte kullanmayı sevdim. İçerik bakımından retinolle de uyumlu bir serum. Çünkü retinolle böyle niasinamidi falan kullandığınızda o retinolün yıpratıcı etkisini de birazcık daha hafifletmiş oluyorsunuz ve daha güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu markayı daha önce hiç duymamıştım. Bu marka gönderisi sayesinde tanıştım ve çok memnun kaldım. Bir diğer ürünümüz ise <laughs> bunu henüz açmamışım. Miguara markasının, ki bu benim duyduğum ve merak ettiğim bir markaydı. Bu e, kolajen maskelerinden göndermişler. Bunu merak ediyorum. Bunu birlikte deniyor oluruz. E, zannediyorum ki bu gene geceden sür sabah soy maskesi ama emin değilim. Hiç denemedim. E, henüz de açmadım. Şöyle size bir göstereyim ambalajını. Böyle bir ambalajlaması var. Bir nasıl kullanıldığına bakacağım. E, muhtemelen bir Reels'ımda sabah yüzümden soyuyor oluruz. Eğer öyle bir kullanımı varsa. Çünkü bu maskeler genelde gece sür sabah çıkar tarzında oluyor. Ben de merak ediyorum. Elimde bir başka markanınki var. O da gayet güzel. E, ama bunu da deneyimlemek istiyorum. Çünkü Miguara güzel bir marka. Ve son olarak Miguara'dan çok güzel, aşırı güzel bir allık göndermişler. Bu içeriğinde cilt bakım içeriklerini de barındıran bir ürün. Hemen rengini göstereyim size. Bunu zaten bir Reels'ında kullandım ve direkt sordunuz Melis o elindeki ürün hangi marka diye. Şu an yanaklarımda da var. Şu ıslak ıslak görüntüyü görüyor musunuz? Çok tatlı bir pembe tonu ve böyle ıslak ıslak duruyor. Yani asla e, ekstra highlighter'a ihtiyaç duymuyorsunuz. İçerisinde minik simler var ama beni rahatsız etmedi. Bence ciltle güzel bütünleşiyor ve baktığınızda şöyle bir görseli var. Mesela şu an yanımda hiçbir şekilde highlighter yok. Direkt bu allık var. Bu favori ürünüm olmuş oldu. Bunun bir de zannediyorum ki markada aydınlatıcısı var. Onu da merak etmedim değil. Çok teşekkür ediyorum. Koreizmetik ailesine de çok çok teşekkür ediyorum. Böyle keyifle kullandığım çok güzel ürünler göndermişler. Ve geçelim bir diğer ürünümüze. Bunu ben kendim satın aldım. Bade Naturel'in e, biberiye suyunun refil versiyonunu satın aldım. Elimde şişesi vardı. Böyle daha ekonomik bir fiyata geliyordu.
O nedenle de refilini almış oldum. Bu refil şişeden iki tane o cam şişe çıkıyor. Ben şimdi içeriği biraz boş farkındaysanız cam şişemi doldurdum ve duş sonrası da hemencecik sıktım. Benim gerçekten saçlarımda mucize yaratan çok güzel bir ürün. E, biliyorsunuz ki artık bu tarz ürünlerde işte neler yaptığını falan çok anlatamıyoruz. Ama ben söylemem, siz anlayın diyorum. Gerçekten ben bir e, ürünü böyle iki üç defa genelde almam. Hem burada içerik üretiyorum, farklı ürünler denemem gerekiyor. Hem de kendim bir ürünü o kadar sevemiyorum günlük rutinimde de. Ama bu markanın üç tane normal cam şişesini bitirdim. üç Alıköy'de de almıştım. Şimdi de refilini aldım. Yani beş şişelik bir ürün kullanımım var. Ne demek istediğimi bence siz çok iyi anladınız. O kadar sevdim. Aşk ürün gerçekten. Çok çok mutluyum bu ürünle tanıştığım için. Benim saçlarıma çok iyi geldi. Şöyle bir kremi alışverişi yaptım. Kremi de bayağı güzel indirim vardı. Benim de merak ettiğim, elimde biten, denemek istediğim ürünler varken dedim ki Melis kullan bu indirimi. İlk olarak tonik petlerinden aldım. Son dönemde bu tonik petleri inanılmaz takmış durumdayım. Ee, biliyorsunuz ki bu Frankly markasının gözenek tonik petlerini de çok severek kullanıyorum. Kreminin de bu tonik petlerinden aldım. Bunun içerisinde de sekiz tip hyaluronik asit ve mandelik asit var. Böyle birazcık daha cildinizi temizlemeye yardımcı oluyor. Şöyle pamuklarımızda daha pütürlü dokuya sahip. O pütürlü doku da benim burun üzerimdeki gözenekleri daha detaylı temizliyor. Bilmiyorum, ben bu tarz ürünleri sever oldum. Hem üşengeçliğimin önüne geçmiş oluyorlar. Bunları çok rahat kullanıyorum. Hem de cildime iyi geldi. Bunu bayağı sevdim. Benim cildim öyle kızartmadı, ekstra hassaslaştırmadı. Sonrasında bir yüz yıkama jeli aldım. Ben duşta da cildimi yüz yıkama jelleriyle yıkıyorum. Bence birçoğunuz gibi. Ve duştaki ürünüm bitmişti. Genelde Yves Rocher kullanıyordum. Bu sefer dedim ki bir farklılık olsun. Size de farklı ürünler göstereyim. Bunu da bayağı sevdim. İçerisinde sentela var, aloe vera var ve vitamin E var. Gerçekten cildi yumuşacık yapıyor. Hiç böyle yormadan çok güzel temizliyor. Bayağı beğendim. Yani kreminin bu tarz ürünlerini denememiştim. İyi ki denemişim diyorum. Fiyat performans olarak bence güzel bir skaladalar. Ama favori ürünüme gelecek olursak Kreminin bu yüz nemlendiricisini almıştım. Bunu çok çok sevdim. Ben normalde Kremi'nin güneş kremini almıştım yazın. Onu hiç sevemedim. Benim cildimde çok ağırlık yaptı. Sanki böyle tereyağı sürüyormuşum gibi bir hissiyat bırakmıştım. Bu kesinlikle öyle değil. Bence karma yağlı ciltler bile çok sever. İçerisinde seramitler var. sekiz tip hyaluronik asit var ve prebiyotikler var. Ben zaten bu içeriğinde prebiyotik bulunan ürünlere aşığım. Mesela en sevdiğim serum Lancome, onun içerisinde de prebiyotikler var. Benim cildimle çok çok iyi anlaşıyorlar ve cildimi çok güzel tazeliyorlar. Bunu makyaj altına kullanmayı da çok sevdim. Aplikatörü de çok güzel, böyle cildinize masaj yapar gibi uygulama yapabiliyorsunuz. Hatta bunu buzdolabına koyacağım. Direkt oradan kullanmak çok çok daha güzel olacak diye düşünüyorum.
Kremi alışverişim de bu şekildeydi. Bir saç markası bana çok güzel bir P R gönderdi. Hatta iki ürünü şu an duşta getirmedim. Youn markasının böyle güzel bir serumu, saç maskesi geldi. Bunu denedim ve saçlarımı yumuşacık yaptı. Eğer saçlarınız aşırı yıpranmış, boyadan hasar görmüş saçlarsa bence bu markaya bir bakın, güzel de indirimleri oluyor. Ee, bu saç maskesine bir şans verebilirsiniz diyorum. Çok az miktarı bile saçlarınızı yumuşacık yapmaya yetiyor. Ama çok ince telli saçlarınız varsa, saçlarınız zaten çok yağlanmaya meyilliyse sizlik bir ürün değil, çünkü saçları çok güzel yatıştırıyor ve o aşırı yatıştırma ince telli saçlar için hızlı yağlanma demek olabilir. Aynı markanın böyle çift fazlı e, saç açıcı spreyini de göndermişler. Bunu da çok sevdim. Saçlarımı çok hızlı bir şekilde açmama yardımcı oldu. Ve dediğim gibi içerisindeki o keratin ve kolajen sayesinde saçlarımı yumuşacık yaptı ama baskıladı. Yani ince telli saçlarlık bir ürün olduğunu düşünmüyorum ama benim gibi yorulmuş, yıpranmış, <laughs> aşırı berbat duran saçlar için harika. Hatta direkt bu seti kullandıktan sonra birkaç fotoğrafım vardı, böyle paylaşmıştım Instagram'da. Hepiniz hani aa saçların çok iyi ne kullandın falan dediniz. Bu markanın ürünleri vardı. Son dokunuş olarak da hemen bir pompa bu saç serumundan kullandım. Muazzam. Yumuşacık yapıyorlar. Markada genelde üç al iki öde oluyor. Benim favori üç ürünüm bunlar. Şurada da şampuanı ve saç bakım kremi var. Evet, onlar da güzel ürünler ama bence üç ürün alacaksanız bu markadan, hani indirimden yararlanmak istiyorsanız kesinlikle maskesi, çift fazlı saç spreyi ve saç bakım serumunu alın derim. Üçü çok çok etkili. Gerçekten favorim oldular. Makyaj sabitleme spreyim bitmişti. Ben de böyle yeni bir şeyler arıyordum. Aslında M A C'ten almayı düşünüyordum ama e, M A C'ten dedim ki önümüzdeki ay alırım. Şimdilerde de böyle beni idareten ne götürür falan diye bakınıyordum. Revolution'ın şöyle bir makyaj sabitleme spreyini gördüm. Hydrate and Fix yazıyor. Birazcık daha nemli bir tutuş sağlıyor. Bayağıdır da kullandım. Yani bir haftadır falan deneyimliyorum. Fena değil ama birazcık böyle bir alkol kokusu var. O bazı bazı <laughs> rahatsız etmeye başladı. Eğer böyle bir e, rahatsızlığınız varsa, alkol kokuları sizi tetikliyorsa bunu sevmezsiniz. Çünkü gerçekten e, Hydrate and Fix demesine rağmen içerisinde, yani ben bir alkol şeyi aldım. Bakayım. Evet, alkol ikinci sırada, yani su ve alkol geliyor. İşte ikinci sırada alkol geldiğinde o yüzünüzü germeye başlıyor. Birazcık öyle bir etkisi var. Onun için yeniden almam ama bunu bitiririm. O kadar da rahatsız etmedi. Para verdik sonuçta. <laughs> Ve devam ediyoruz. Favori, son dönemlerde favorim olan bir markadan iki tane ürün gönderisi geldi. Franklin markasının bu gözenek petlerini çok çok severek kullanıyordum. Gerçekten kendim almıştım. Ben de böyle birkaç influencer'da görüp e, influence olup almıştım ve çok memnun kalmıştım. Marka da sağ olsun bana böyle favori iki ürününü gönderdi.
İlki bu retinol başlangıç kremi. İçerisinde yüzde sıfır nokta bir retinol bulunuyor. Ben bunu bayağıdır kullandım. Çünkü bu ürün bana ay başında gelmişti. Neredeyse iki haftadır deneyimliyorum. Başlangıç kremi olduğu için de ben hemen hemen her gün kullandım. Çünkü ben zaten normal rutinimde retinol kullanan biriydim. Yani, e, cildimde retinolün vermiş olduğu etkileri biliyordum ve düzenli bir retinol kullanımım vardı. Haftanın beş günü bunu kullandım. iki günde kendimi diğer serumlarla destekliyordum. Çok sevdim. Cildi asla kurutmuyor. Sabah kalktığınızda yağlı değil ama çok güzel nemli bir ciltle uyanıyorsunuz. Bayağı memnun kaldım. Zaten az bir miktar uygulamanız retinollerde yeterli. Eğer bir başlangıç retinolü arıyorsanız bu markanınkine şans verebilirsiniz diyorum. Bu bitince muhtemelen bir de yüzde sıfır nokta üçlük versiyonu var. Onu deneyimleyebilirim. Bayağı merak ettim. Ama asıl ilk izlenim olarak bile harika bir ürün olan şu ürünü anlatmak istiyorum. Bu da Sunday Glow olarak geçiyor. Yani eğer makyaj altında ışıl ışıl serumlardan hoşlanıyorsanız ve günlük rutinde niasinamid kullanmak da hoşunuza gidiyorsa bu serumu kesinlikle alın. Bir saniyede parıl parıl bir cildiniz oluyor. Hatta şöyle bir elimin üstünde göstereyim. Elimin normal hali bu şekilde. Bir pompa aldım. Zaten böyle akışkan bir dokusu var. Hemen yayıyoruz. Hem çok güzel bir nem sağlıyor hem de şu ışıltılı görüntüye bakar mısınız? Yani şu iki elim arasındaki fark çok net ortada. O kadar güzel bir dokusu var ki ve asla yapış yapış değil. Mesela bazı niasinamid serumları yapış yapış olur ve ben onları hiç sevmiyorum. Bu kesinlikle öyle değil. yüzde beş niasinamid, yüzde beş niasinamid içeriyor. Ya gerçekten çok güzel bir serum. Bunu bence gidin alın. Ben baya baya beğendim. Kore'de üretilen bir marka. Biliyorsunuz ki bazı bu Kore markaları Kore'de bile üretilmiyor. Frankly bu açıdan bence güvenilir bir marka olduğunu düşünüyorum. Ben kendi deneyimlerim olarak öyle hissettim ve zaten Kore'de de çok satan markalardan bir tanesi. Bu Sunday Glow ürününe mutlaka bakın. Zaten ismi de çok güzel değil mi? Sunday Glow. Bayağı beğendim. Cildinize de aşırı güzel duruyor ve böyle yapış yapış değil. Üzerine makyaj da çok çok güzel oluyor. Tabii ki bunu gece de kullanabilirsiniz ama benim için bu ürün bir gündüz cilt bakım ürünüdür. Gerçekten ışıltıyı seviyorum ve ışıltılı cilt bakım ürünlerini de çok seviyorum. E, bu ürün benim rutinimden artık çıkmaz. Favorilerimden bir tanesi oldu. E, retinol de o şekilde. Retinol, yani retinolde şöyle bir şey var. Her retinol ürünü bence güzel olmuyor. Hem cildinizi çok yorabiliyorlar, irite edebiliyorlar. Bunlarda ben öyle bir problem yaşamadım. Eğer merak ediyorsanız aşağıya linkini ekliyor olacağım. Çok başarılı ürünler. Yoruldum ya, çok şey almışım sanki ve markalara da çok teşekkür ediyorum. Bu arada Frankly'ye de çok teşekkür ediyorum bu güzel ürünleri için.
Geldik son poşetimize, bir Sephora alışverişi yaptık. Bu bir popüler kültür kölesi olduğumuzu gösteren alışveriştir. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız zaten aldığım ürünleri biliyorsunuz. Rare Beauty'nin bronzerları çıktı. Bronzer kontür ürünleri çıktı. Ben de koşa koşa gidip aldım. Ben bu Gentle rengini tercih ettim ama Mellow'da da bir aklım kalmadı değil. O sanki daha bronzer rengiydi. Bu birazcık daha kontür. Şu an yüzümde de kontür olarak bu ürünü görüyorsunuz. Bayağı memnun kaldım. Uygulanmış halini Instagram'da da bakabilirsiniz. Ben zaten Rare Beauty ürünlerini çok seviyorum. Bir, çok kalıcılar. Ben sabah beşte uyanıp makyaj yapıyorum ve akşama kadar Rare Beauty'den ne zaman allık bronzer sürsem akşam döndüğümde hala cildimde oluyorlar. O açıdan çok sevdiğim bir marka. Hem de böyle pigmentasyon çok yoğun olduğu için mesela bu ürün bana kesinlikle bir yıl gider. Öyle söyleyebilirim. Yani verdiğiniz parayı evet çok büyük bir meblağ ödüyor gibi oluyorsunuz ama e, kullanım bazında baktığınızda birçok uygun fiyatlı ürüne kıyasla çok çok daha uzun süre size kullanım sağlıyor. Rare Beauty bu açıdan favorilerimden. Bir diğer Sephora alışverişim ise biliyorsunuz ki Sephora son dönemde kendi Size Up maskaralarına yeni renkler ekledi. Ben de bir kahverengi maskara delisi olduğumdan koşarak bunu aldım. Hatta birkaç hafta da bulamadım yani. Stock out olmuştu. Şu an kirpiklerimde de uygulanmış halini görüyorsunuz. Ben günlük rutinde kendime kahverengi maskaraları daha çok yakıştırıyorum. Bence daha günlük duruyor ve göz rengimi daha ön plana çıkarıyor. Bu açıdan bu da çok sevdiğim bir maskara oldu. Bence dolgunlaştırması, uzatması gayet güzel. Ee, çok çok güzel bir maskara. Kesinlikle yeniden yeniden alıyor olurum. Son ürünüm. Bunu Kiko'dan aldım. Bir oje. Artık kalıcı ojeleri bıraktım ve şu an ellerimde normal oje görüyorsunuz. O da ellerimde görmüş olduğunuz oje de Kiko'nun bu ojesi sıfır sıfır iki numara. Bence çok güzel, çok da güzel bir opaklığı var. Böyle süt rengi, hafif rakı beyaz ojeleri seviyorsanız mutlaka bakın. Kiko'nun ojeleri evet pahalı ama verdiğiniz parayı hak ettiğini düşünüyorum. Çok kalıcılar. Yani bir hafta kalıcı oluyor. Üzerine de ben Kiko'nun e, bu Mirror Effect gibi bir top coat'u vardı. Yani böyle zaten ojesinin kutusu da gıpgri, sanki e, ayna ambalajı gibiydi. Üzerine de onu sürdüm. Böyle ışıl ışıl, yani parıl parıl duruyor. Gerçekten jel efekt gibi oldu. Ve çok uzun süre kalıcılar ya. Bir hafta tırnağımda kalıyor. Ben çıkarıp <laughs> aynı rengi sürmeye devam ediyorum. Bir ara gittiğimde farklı renklerine de bakacağım. Çok sevdiğim ojeler oldu. Artık tırnaklarımı birazcık havalandırmak istedim. Ee, kalıcı ojeye bir miktar ara verdim. O sırada da gönlüm Kiko'dan yana. Eğer böyle siz de kalıcı oje yaptırmıyorsanız ve onun muadili ojeler arıyorsanız bence Kiko'ya bir bakın diyorum. Dediğim gibi ben çok sevdim bu rengi. Ve benim alışverişim markalardan gelen ürünler bu şekildeydi. Umarım keyifli izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz en çok hangi ürünü beğendiniz ya da hangisini görmek istersiniz? Belki de birçoğunu anlatmamışımdır.
Aşağı yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Yeni videolarda, yeni içeriklerde görüşmek üzere. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.